Cihan'la vakit geçirmemi istedi, hepsi bu.
Bir dadılığımız kalmıştı, onu da yaptın. Helal olsun sana.
Niye öyle diyorsun anne? Cihan da benim kardeşim sayılır artık.
Bile bile yapıyorsun değil mi Güney? Ha? Oğlum ben sana ne yaptım ya? Ha? Niye uğraşıyorsun sen benimle? İnadıma yapıyorsun bütün bunları.
Konuştun mu oğlunla, onu söyle. Nasıl geçiyormuş ön balayı?
Nereye gidiyorsun?
Bilmem, bakıyorum işte.
Ne zaman?
Mümkün olan en kısa zamanda.
Merhaba Kuzey. Telefonların dinleniyordur diye seni arayamıyorum. Büyük bir ihtimalle postaların da kontrol ediliyordur. Onun için bu notu sana içeriden biriyle yolladım. Ferhat'ın katili Güney. Gelince bunu sana ispatlayacağım.
Gel.
Komiserim, notu kurye götürmüş gibi posta kutusuna bırakmış arkadaşlar.
Güzel.
Güney Tekinoğlu da az önce eve gelmiş. Bütün mektupları almış posta kutusundan.
Yemi yutacak. Aykut Olgu nereden bir haber var mı?
İzlemeye devam ediyoruz. Ama bir hareket yok şimdilik. Henüz Deniz Ortaoğlu irtibata geçmedi.
Geçecek, geçecek. Kuzey'in şehir dışında olması çok iyi oldu. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Tamam, çıkabilirsin, sağ ol.
Merhaba, Güney ben.
Merhaba, tanıdım, söyle.
Bana geçenlerde verdiğin şeyden, yani bilgisayardan bir tane daha istiyorum.
Aldığına ne oldu?
Bozuldu o.
Gazetede okudum. Ayağını düşürmüşsün galiba.
Aynı modelinden bulabilir misin peki?
Hemen olmaz. Bekleyeceksin biraz. Bu aralar dükkan çok kalabalık. En erken önümüzdeki haftaya ayarlayabilirim.
Hayır, hayır, hayır. Önümüzdeki hafta olmaz. Bir an önce ayarlaman gerekiyor.
Hemen zor. Haber bekle.
Tamam, arayacağım ben seni yine.
Bir değişiklik olursa ben de ararım. Telefonun açık olsun.
Tamam.
Aradı mı sonunda?
Komiser Şerif'e uğramanın zamanı geldi.
Lan herife takma çelmeyi. Aynasızlarla çalışıyorsun. Duyulursa bitersin. Bak bu piyasada iş yapamazsın.
Bu herifi ellerine vermezsem de iş yapamayacağım zaten. Polis ensemde. Nefes aldırtmıyor. Sen biliyorsun. Dükkanı kapattım bu yüzden.
Bakayım bakayım senin kolunun altı mı değmiş? Aç bakayım, aç aç aç.
Ya bak ya, bir de şımarıyor ya.
Şanım yürüsün.
Acemi şanı var sende, acemi şanı. Dur bakalım, daha bitmedi. Bu birinci partiydi. Bir parti daha oynayacağız seninle.
Çatır çatır yendim işte seni.
Balına yendin denir ona, balına.
Ay Kuzey konuşma, son oyunda Mars oluyordu neredeyse.
Kuzey. Altı iki nereye geliyor Kuzey? Altı iki, A, bir, iki, üç. Ya satranç mı oynuyorsun, ne oynuyorsun ya?
Sen,
Sana bir tane abaküs vereyim, bir de rakamları şey yaparken, yerlerini değiştirirken say. Rahat rahat say.
sen sonuca bak bir kere, konuşma.
Sonuca mı bakayım? Tamam tamam anladım. Ben senin gidişatına da puan verdim. Beş dört değil altı dört. Bir tane de benden olsun ya. Olumlu davranışlarından dolayı sana bir puan verdim. <laughs> Bir puan yazdım ki.
Hadi hadi. Sen şimdi nesini oynadık asıl onu söyle. Boş ver ya.
İleride seninle kavga edersek sen haklısın demecesine. Hatta dur bakayım. Al bu da kupon olsun. Bunu şimdiden sana veriyorum. Bunu yani al bir yere sakla. Olur da bir gün haksız olursam yani mümkün değil de haksız olmam. Bana gösterirsin.
Hadi canım hadi hadi.
Tamam o zaman şey yap, şey olsun. Markete gitmecesine olsun. Markete.
Kaybeden bulaşıkları yıkasın.
Vay. Kendine çok güveniyorsun sen bakıyorum küçük hanım.
Ya da her sabah kalkınca diğerini öpsün.
Onu ben her sabah zaten yapacağım. Al. Bu da şimdilik avansı olsun. Geri ödemeyi de yirmi altı Haziran'dan sonra alırım senden.
Anlaştık. Bir dakika ya, sıra bende.
Sebayı dü, Sabahattin'in düdüğü.
Saçma bir zar oldu.
Al, abaküsün nerede? Cemre Hanım'ın abaküsü nerede? Cemre Hanım'ın abaküsünü getirin çocuklar. Oğlum.
<laughs> Ya.
Düşeş. Al buraya kadar.
Ben ateş ettim ben. Ben ateş ettim ben.
Senin yüzünden katil oldum. Allah belanı versin! Allah belanı versin!
Güney!
Hayatımı mahvettin lan!
Oğlum Güney!
Hayatımı yediniz!
Ne yapıyorsun oğlum?
Keşke kimse çıkmasaydın o delikten, Allah belanı versin!
Yapma oğlum!
Çıkmasaydın! Kalsaydın orada, çekil!
O senin kardeşin oğlum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayatımı bitirdin, çekil anne, çekil!
Güney ne olur sakin ol. Ne yapıyorsun oğlum?
Beni bir böcek gibi köşeye sıkıştırdılar. Aşkıyla mutlu mesut yaşıyor şimdi. Bana rağmen evlenecekler anne, evlenecekler!
Oğlum ne olursun sakin ol. Korkutuyorsun beni annem, ne olursun.
Siz de, siz de destek oldunuz, onlara sırtını sıvazladınız. İstemiyorum sizi hayatımda!
Ah! Ah!
Defolun! Defol!
Oğlum yapma ne olursun yapma.
Ne yapmayayım, ne yapmayayım? Defolun gidin! Defolun gidin, defolun gidin! Defolun! Asıl şimdi korkun benden! Asıl şimdi yapacaklarımdan korkun!
Şimdi Gülten Hanım. Ee, yani biz tabii en nihayetinde parmaklarımıza yüzükleri taktık. Ee, ailecek oturduk, birçok yemek falan yedik tabii. Ama yani ben kızınızı da istemiş falan değilim.